Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak Başkanlığında İl Emniyet Müdürü, Vali Yardımcıları, Kaymakamlar, Şube Müdürlüklerinin katılımıyla seçim güvenliği toplantısı düzenlendi.
Gerçekleştirdiğimiz seçim güvenliği toplantısı sonrasında aldığımız seçim güvenlik tedbirleri
Valilik konferans salonunda gerçekleşen toplantının ardından Vali Hasan Şıldak basın açıklamasında bulundu.
günü yapılacak olan mahalli idareler genel seçimlerinin ülkemize ve Şanlıurfa'mıza hayırlı olmasını, esenlik ve huzur içerisinde bir seçim geçirmemizi temenni ediyorum. Seçime ilişkin 3.
Vali Şıldak, aday olarak yarışacak olan bütün vatandaşlarımızdan da huzur ve güvenlik ortamına katkıda bulunmalarını, duygu ve sükunet içerisinde bir seçim yaşatılması için çaba göstermesini bekliyoruz dedi.
Aynı zamanda ilçe jandarma komutanlarımız, ilçe emniyet müdürlerimizin de katıldığı bu toplantıda ilimiz genelinde seçim öncesi, seçim günü ve seçim sonrası alacağımız güvenliğe ilişkin tedbirleri görüşmüş olduk. Son derece yararlı ve işbirliği içerisinde gerçekleştireceğimiz çalışmalarımızı planladığımız bu toplantıda Şanlıurfa'da 31 Mart seçimlerinin huzur iklimi içerisinde ve bütün toplumumuzun iradesinin hür bir şekilde sandığa yansıtılması noktasında hiçbir kusur ve hatanın olmadığı, bütün kurumlarımızın iş başında olacağı, güvenlik ve huzur ortamının asla ihlal edilmeyeceği bir ortam sağlama noktasında irademizi ortaya koyuyoruz. Bütün vatandaşlarımızdan ve siyasi partilerden, aynı zamanda seçimlerde gerek belediye seçimlerinde gerekse muhtarlık seçimlerinde aday olarak yarışacak olan bütün vatandaşlarımızdan da huzur ve güvenlik ortamına katkıda bulunmalarını, huzur ve sükunet içerisinde bir seçim yaşatılması için Şanlıurfa'da bu iklimin zedelenmemesi için hassasiyet göstermelerini özellikle rica ediyoruz.